İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürü İstanbulluları ilgilendiren önemli bir açıklama yaptı. Şebeke suyunun rahatlıkla içilebileceğini söyledi ancak bir şartla.
Önce kendi içti, sonra herkese önerdi.
Herhangi bir kirletici unsur yoksa bizim suyumuzu rahatlıkla içebilirler.
Nüfusu 15 milyonu aşan İstanbul'da günlük ortalama 3 milyon metreküp su tüketiliyor. Musluklardan akan su İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin laboratuvarlarında test ediliyor.
Gelen suya pH, bulanıklık, amonyak gibi parametrelere bakılmakta arkadaşlar tarafından. Daha sonra bu numuneler bilgisayarlı cihazlarımızla daha ileri, daha hassas analizlere tabi tutulmakta. Yaklaşık 170 parametreye bakabilmekteyiz.
Ortaya çıkan sonuçlarsa tüm dünyada geçerliliğe sahip.
Dünyanın her yerinde geçerli. Buranın vereceği sonuçlar herkes tarafından kabul edilen, onaylanan sonuçlar.
İSKİ Genel Müdürü Raif Mermutlu, laboratuvar onayından geçen şebeke suyunun içilebilir olduğunu söyledi.
Eğer vatandaşımızın deposu 6 ayda bir düzenli olarak yıkanıyorsa, tesisatları yeni ise, herhangi bir kirletici unsur yoksa bizim suyumuzu rahatlıkla içebilirler.